Beyler bakın bu maç bizim için, itibarımız için çok önemli. Bugün sahaya çıkıp aslanlar gibi mücadele edip hepimiz kendi kalitemizi ortaya koymamız lazım. Bugün mağlubiyet yok.
Büyük ünvan sahipleri büyük takımlara yakışan odur.
Bugün mağlubiyet almak falan yok. Çıkıyoruz aslan gibi topumuzu oynuyoruz. Haydi beyler. 1, 2, 3, Galacticos! Haydi beyler. Bugün 5 YouTuber 100 çocuğa karşı maç yapıyoruz. Bravo! Beyler, Mert abinin videosundan hepimiz buna alışırız.
Evet.
Bugün daha büyük bir saha, daha fazla çocuk. Abi yerli oynuyoruz. Geçen videodan farkımız bu. Kıvancımız kalede. Hoş geldin hocam.
Ben stoperdeyim abi. Stoperde.
Tamam stoper abi.
Savunma.
Kerem'le bence önde ikiniz ortada oynayın. Defans şey yapmayalım. Mert abiyle Samet ortada çakıl oynasın.
Tamam.
Ben de önde oynayayım. Zaten her yere gidip geleceğiz.
Tamam aynen.
Beyler.
Ha, biz ortadayız. İkiniz de arkada, sen önde.
Aynen. Önde.
Tamam.
Aynen.
Beyler. Kazamız mübarek olsun. Zor bir maç. Sessizce. Almadan gelmiyoruz. Haydi. Hadi bakalım. Geldi. Sessiz sessiz, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Mutfak. 1, 2, 3. Galacticos.
Tikos.
Haydi.
Hadi bakalım.
Çocuklar canavar gibi. Biz de 5 YouTuber olarak onlara karşı mücadele edeceğiz. Çok heyecanlıyım. Çok keyif alacağız. Ama bence kazanacağız. Çocuk diye affetmeyeceğiz.
Atmosfer çok güzel. Buraya tabii ki genç arkadaşlarımızı yenmeye geldik. Bakalım ne olacak? Çocukları yenebilecek miyiz?
Yani geniş bir alana sahip olduğumuz için uzun paslarla iyi bir şekilde çıkacağımızı düşünüyorum. Bu sefer galip gelen taraf YouTuber'lar olacak. Golleri izleyin.
Şöyle söyleyeyim, kardeşlerim çok tatlı. Yani konsantrasyon açısından zorlanacağız gibi duruyor. Tabii ki de kazanmak için oynayacağız. İyi bir takımız. Kardeşlerimle beraber bugün galibiyet için sahada en iyi performansı göstermeye çalışacağız.
Arkadaşlar normalde 100 çocuk ayarlamıştık ama 70'e yakın bir katılım oldu. 30 kişi fire verdik. Olsun. Yine sağ çok kalabalık gözüküyor. Nevzat gelemedi bugün. Onun böyle bir evlilik arifesinde işleri güçleri var. Buradan da Nevzat'a selam olsun. Biz maça geçiyoruz. Mustafa merhaba. Dostluk kazansın. Bana mı atacaksın? Hadi başlayalım. Oğlum ne oluyor?
Samet sen de yürü.
İleri.
Yürü.
Hoca bizim, hoca bizim.
Evet evet böyle.
Beyler yaklaşın beyler, Arden.
Hayır, adam tutmak yok, adam tutmak yok.
Emir arkaya Emir. Emir arkaya arkaya.
Beyler geri geri.
Emo. Emo.
Gel Mert abi dön, Mert abi dön.
Emo arkada boşum ben. Eyvah.
Kero abi. Düşür, düşür, düşür. Mert abi içeri. Mert abi içeri.
Yürü yürü.
Mert abi. Mert abi. Mert abi. Emir, Emir, Emir. Aa! Mert abi nasıl tutamadım onu ya? İyi oluyor ha.
Basın basın önde.
Mert abi gel, Mert abi gel. Mert abi gel.
Bas bas.
Emir.
Arden gel, gel, gel. Abici Emir de hadi maça. Kerem!
Sakin abi. Kıvanca Kıvanca.
Emo telefonun üstüne çekin mi lan?
Çek, çek.
Gel seni çekeyim sen.
Hazır mı? Arden'e bak, Arden'e bak.
Hayır.
Bravo Samko, bravo. Hoca mavi diyor.
Devam devam.
Hoca mavi diyor.
Bizde.
Hoca mavi diyor, mavi diyor. Samko, Samko.
Mert abi.
Aa! Hocam, hocam.
Penaltı.
Penaltı.
Abi iyi misin? Ah.
Yes!
Gol yapıldıysa penaltı.
No.
Ya beyler faul var ha.
Hey, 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 ne oluyor, ne oluyor?
Beyler, beyler hey. Faul var ha hey.
Ne oluyor?
Gol! Gol işte bu.
Gol! Hocam hadi. Bravo beyler, bravo!
Bravo!
Haydi! Bak! Bravo Arden'im, bas! Samko bravo!
Aman!
Gidiyor lan. Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Bas ona! Bravo!
Bravo Kero, bravo Kero! Baba bu ne baba?
Hayır! Al onu tamam.
Go, go!
Ya Mert!
Arden geçirme, düşür. Arden bas.
Kim o yaptı?
Açılsınlar, açılın, açılın cezası. Oo! Bizde, bizde, bizde. Oğlum bizde. Şşş, şşş. Ne oldu? Bizde. Aa! Aa!
Eyvallah.
Açıl! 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 Abi bu ne abi ya? Hocam vurdu ya. Vurdu, hepsi vurdu ya. Oğlum nasıl atayım o kadar uzağa? Mert abi biraz yakına gel. Kero yakına gel. Gir araya, gir araya, gir araya. Faul var hocam, faul. Korner mi hocam? Bravo hocam. Ayağa kalk, topa müdahale, ayağa kalk. Çabuk, çabuk, çabuk.
Sol taraf Emir, Emir.
Çabuk. Samko, Samko, Samko gittim, Rafa Silva. Rafa Silva, Samko. Samko. Hayır. Anne! Anne! Anne!
Bir şey değil mi? Ben bayılacağım galiba. Benim başım döndü bir ara.
Güzel ama.
Güzel.
İlk 50 çocuğa göre çok gelişmişiz. Evet. Çok iyi mücadele ettik. Mert abim biraz yoksun ama Mert abi.
Nasıl yok?
Mert abi bayıldı ya.
Burada mıydın ya? Bir dakika, bir şey söyleyeceğim size. İleride bana topu buluştursanız seyredin. Bu kadar söz seyredin.
Ama şöyle Evet.
Ama penaltıyı aldı, penaltıyı.
Aldım.
Abi ne yapayım ben size?
Doğru.
Elimden geliyor. Beni hep ileride düşünün.
Berk
İleride düşünün.
Güzel kontrol
İlerideyim ben, salak değilim.
Berk Hoca bizim teknik direktörümüz bu arada.
Evet, hocam bravo.
Hocam.
Evet hocam.
Hocam nasılsınız, iyi miyiz hocam?
İyi başladık, şimdi biraz daha geri çekelim.
Tamam.
Tamam hocam.
Biraz izleyelim rakibi.
Az önce yaptığınız gibi hücumuyla bulmaya çalışalım.
kontra
Tamam hocam.
Emir çok konuşuyorsun.
Tamam hocam.
Yani motive edeyim derken düşürüyorsun.
Tamam hocam.
Hocam çok ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Hocam, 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 hocam.
Hocam devre arasındayız şu an. 2-0 öndeyiz hocam, devre arası maç bizde. Attığım ikinci gol için bir abone ister misin?
Ya herhalde o golü herkes atamaz. Atmak isteyenler de bir abone olsun, görelim.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Ben. Hayır siz. Tek başına nasıl kazanacak? Siz mi kazanacaksınız? Hayır biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Hadi görürüz. Hadi. Hadi.
<laughs> Ben hocaya atacağım.
Sen de, sen de.
Sanko çok ileridesin.
Helal olsun.
Bravo Kero be! Bravo Kero be!
Çok iyi, çok iyi.
Kero! Van Dijk misali.
Samet sen de.
Samet'in tersi.
Yürü abi yürü. Abi gittim. Mert abi.
Yürü Arden yürü. Arden abi. Atacaklar ha.
İleri vur.
Dikkat. İkinci yarı top bize değmedi ha.
Beyler savunmaya.
İkinci yarı top bize değmedi daha. Hayır!
Ya! Beyler neredesiniz ya? Baba gelin.
Ne var lan? Ne oluyor? Ne oluyor ha? Ne oluyor? Ne gol diye bağırıyor? Beyler bir şey söyleyeceğim. Şimdi şunu yapıyoruz. Mert abi santra yapıyor. Tamam. Top bana atıyor. Ben kaleye doğru vuruyorum. Hepimiz koşuyoruz. Son güç.
Tamam.
Kamyon. Geçen yapamadığımız kamyon taktiği.
Haydi taktik.
Yapma Samo, yapma. Samo sakin.
Geldim.
O çocuğa niye top atıyor? Beyler geri gelin. Allah'ını seven defansa gelsin.
Oo! Hocam! Hocam!
Vermiyorum. Vermiyorum.
Ya hocam faul yok mu?
Ya Bekir Hoca be! Oğlum çıkamıyoruz lan, geri gelin.
İşte bu.
Ah! Mert abi vur vur vur! Samko yürü, Samko yürü, Samko yürü. Immobile!
Çok yoruldum. Hiç iyi değilim.
Hocam bu golden sonra çıkmam lazım. Atamadım.
Beyler savunma!
Özür dilerim. Özür dilerim.
Rafa dedim bu
Özür dilerim.
Gelin!
Özür dilerim. Tamam su içeceğim. Tamam su içeceğim.
Samet abi ben de Samet abi. Aç! Çok güzel. Gel! Gel! Gel be! Vur! Ali
Kero yürü lan.
Devam ya, bir şey yok. Hocam!
Samko! Batın sen de vur Batın.
Bir şey yok.
Kıvanç vur.
Bir şey yok ya. Bir şey yok ya. İttim seni. Nerede çocuğu ittim de.
At gacı.
Kimi ittim? Seni mi ittim? Yalan söyleme, başkasını ittim ya.
Atamadım ki ya. Beni direkt ayağa vuruyorlar lan.
Sen de abi. Aa! Çekiyor.
Hadi son dakikalar. Son dakikalar hadi. Hoca ikili mücadele ya.
Ne var ya hocam?
Nasıl penaltı oğlum? Hocam elini vicdanına koy, penaltı mıydı?
Hocam net net net.
Net mi?
Müdahale net penaltı. Toptan sonra hocam. Gol olursa beraberlik ve penaltılar. Gol olmazsa maç biter arkadaşlar.
Gol atamazsanız biz kazandık.
Hey hey hey! Çekil çekil.
Devam devam.
Al al. Topu al, çık. Çık.
Ya el var. Hoca el var. El var. El var.
Ya abi olacak iş değil ya. Ya topa çıkacaksın ya. Çıksana topa. Ya topa çık. Abi. Önünde top. Çıksana.
Tamam, sakin ol.
Çıksana ya.
Dur dur oğlum. Birbirimize girmeyin. Birbirimize girmeyin. Hocam biz 5 kişi zaten. Sen de 5 kişi seç. Orta sahaya dizilelim öyle takım. Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Çocuklar harbi hakkını verdi ikinci yarı.
Evet, iyi oynadılar.
Biz rehavete kapıldık abi.
Emre, oğlum ben o gol atsaydım maç bitmişti.
Gaza geldik. Ben de kaçırdım.
Gaza geldik.
Gaza geldik.
Ben bir kere arkamda unuttum topu. Samet bir tane çok iyi attı kanka. Orada son nefesimi verdim.
Ben de aynı.
Çocuk şimdi çok enerjik ya, pırpır yanından gitti, ben böyle oldum Mert abi. Abi şöyle bir taktik yapıyorum. Bir Arden atıyor, 2 Samet atıyor. Tamam. 3 Kerem, 4 sen, 5 ben, 6 Kıvanç.
6'ya kadar.
Ben 5'teyim. Hadi beyler.
Hadi bakalım.
A few moments later.
Emir penaltı.
Hocam ayağım ağrıyor ya.
Oğlum 10 metre.
Yok hocam.
Atma oğlum. Atma Samet.
Hocam.
Penaltı.
Arka dönem çok güzel.
Çok kötü. Atmayın oğlum Mert.
Hocam çekiyor ya.
Atmayın oğlum. Atmayın oğlum, ben atarım. At.
Bravo hocam.
Hakkını ver Kıvanç.
Kıvanç! Kurtardı.
Ya geri zekalı ya. Atayım değil mi?
Hadi.
Fena atacağım
Hadi. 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 Gollere bak. Yüzlü var.
Gol! İşte bu!
Atamaz ki, atamaz ki.
Hadi Kıvanç!
Ya
Kıvanç! Ha, hayırdır? Hayırdır?
Kaleye ben geçtim ya.
Hayırdır? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? O kamera işi yapıyor. Hepimiz Pendikliyiz. Hepimiz Pendikliyiz abi. Hepimiz Pendikliyiz.
Bravo.
Ya Kıvanç! Şunu tut artık ya!
Hadi Kıvanç!
Kıvanç zaten hepsi ortaya vuruyor oğlum ya.
Ya. Bunu da
Oğlum madem orada duruyorsun tut şunu ya.
Kıvanç ya!
Baba hareket.
Oo!
Hocam. Saygısızlık ya.
Mustafa sen mi geçeceksin? Hadi hadi.
Kenan sakın.
Ne yapıyor lan?
Kalp falan yapıyor. Bak bak.
Kaçtı kaçtı.
Aa! Ya abi.
Hiç bu kadar üzüldüğüm uzun süredir hatırlamıyorum ya.
Özür dilerim.
Bunu istesen yapamazsın.
Mentalimi çok ağır zedelediler.
Öyle kalp yaparsan.
Kıvo ne olur, Kıvo ne olur.
Harbi çöp koysan tutar biliyor musun?
Hadi Kıvo ne olur.
Seker en azından. Ya.
Ben kaleye geçeyim.
Mert abi.
Sendeyiz. Ne bileyim öyle hani çok da uğraşmayın yani.
Oh tamam. Çok iyi.
Gol gol hoca gol. Evet.
<laughs> Görüyor musun hareketleri, gördün mü? Geldi.
Ya olacak iş değil abi ya.
Bir şey diyeyim, yalandan bir zıplasaydın.
Ya Kıvanç bir şeyler yap ya. Hadi Emir.
Hadi Emir.
Emir.
Atman lazım ha.
Hadi kardeşim.
Haydi. Sendeyiz, sendeyiz Emir.
Sana inanıyoruz Emir. Yap şovunu hadi.
Hocam şöyle bir şey. Baba nasihati, hiçbir zaman çocuk üzme dedi bana. Hiçbir çocuğu hiçbir zaman üzmedim. Bugün şimdi ben burada bir penaltı kaçıracağım ama 100 tane çocuğu mutlu eve yollayacağım.
Haydi Emir. Geldi geldi. Ya.
Nasıl becerdin onu ya?
Ya bir de 90'a vurdu ha.
Lay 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 lay.
Gel gel.
Lay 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 lay. Hadi, şşt, hadi yüksel.
1, 2, 3.
Efsane videonun sonuna geldik. Bütün kardeşlerim böyle bir alkış kendinize bakalım.
Alkış alkış.
Bütün Pendik Spor, Çamlık Futbol Okulu'nun, Sahil Futbol Okulu'nun karışıklar şu an galiba. Zaten video sonuçlarla anlatacağız. Hepsine çok teşekkür ederim. Bize burada ev sahipliği yaptılar. Dostum teşekkür ediyorum. Mert abi teşekkür ederim. Kero teşekkür ederim. Samo.
Emo.
Arden'im. Bugün yenildik ama gayet keyifli bir mücadeleydi.
Kero, Emo.
Nevzat aramızda yoktu çünkü kendisi evlilik arifesinde. Nevzat'a da buradan bir mutluluklar diyelim hadi.
Nevzat'a mutluluk.
Bir oynayalım ya.
Nevzat'la Şahika'ya da buradan mutluluklar diliyoruz bu video aracılığıyla. Evet, Şahika ablayla evleniyor.
Arden'le.
<laughs> Los Galacticos şu an bize veda diyor. Buyurun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sizi kovar gibi oldum ama.
Yo yo.
Kendinize dikkat edin.
Hepinizi seviyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Onca mesaimiz var Mert abi, nereye gidiyorsun demiyorsun.
Adamsın, görüşürüz. Beyler görüşürüz.
Berk hocamla beraberiz. Berk hocamla 5 sene birlikte çalıştık. Bekir hocamla da çalıştık. Ekip arkadaşıydık zaten. Berk hocam Pendik Spor Futbol Okulları Genel Koordinatörü. Bekir hocam da bu tesisin yani Çamlık Futbol Okulları'nın sorumlusu. Ben burada 5 yıl antrenörlük yaptım. Sizle beraber çalışmak çok keyifliydi.
Evet. Çok iyiydi gerçekten.
Gerçekten. Hocam bir anlatalım Pendik Futbol Okulu olarak ne yapıyoruz?
Şimdi şöyle, Anadolu yakasında zaten 3-4 tane profesyonel kulüp var.
Hı hı.
Bunlardan da şu anda hemen hemen en iyilerinden biri biziz. Şu anda 5 tane futbol okulumuz var. Pendik merkezde bir tane, sahilde, Pendik sahilde bir tane futbol okulumuz var.
Hı hı.
Sahil Futbol Okulu.
Hı hı.
Burada Çamlık'ta Bekir Hocam'ın sorumluluğunda bir futbol okulumuz var.
Gel hocam, uzak kaldın ya.
Yayalar'da var, Yenişehir'de var ve Kavakpınar tarafında futbol okullarımız mevcut. Futbola gönül veren, spora gönül veren Pendik ilçesinden, diğer ilçelerden tüm çocukları, tüm öğrencileri, tüm velileri futbol okullarımızda bekliyoruz. Instagram adreslerimiz var, iletişim numaralarımız zaten hepsi burada olacak.
Tak tak çıktı burada.
Tüm öğrencilerimizi, herkesi bekliyoruz. Sana da biz de özellikle teşekkür ediyoruz.
Ne demek hocam, ben teşekkür ederim açtığınız için burada.
Seni gördüğümüzde mutlu olduk.
Bak konuşamıyorum bak. O kadar yoruldum ki.
Heyecan.
Ben de heyecanlandım ya.
Heyecandan derim
Ben teşekkür ederim bu tesisi bize açtınız. Böyle çok güzel video çekti çocuklar birlikte. Bekir hocam senden de 2-3 bir şey alalım ya. Yıllardır Çamlık'tasın.
Evet, biz de 10 yılı geçirdik diyebiliriz. 10 yıldır burada çocuklarımıza hizmet yapıyoruz. Altyapımıza kazandırıyoruz. Güzel bir ortam yakaladık. Bu yakaladığımız bir ortama da gelip misafir olduğun için sana da çok teşekkür ederiz.
Ne demek hocam? Ben teşekkür ederim.
Yine bekleriz rövanşa.
Her zaman.
Rövanşa mı? Gençler rövanş. Bravo. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Kapatmadan önce videoyu beğenmediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Siz de bir abone isteyin ya. Bravo. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.